Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG Mobile'in yeni videosuna hoş geldiniz. Başlıktan da gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün tüm hassasiyetlerimi, kontrollerimi, grafiklerimi, ne var ne yok hepsini göstereceğim.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Tableti niye salladım bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi lazer hassasiyetim benim bu şekilde. Böyle 3x'e alalım. Bir 3x'te nereye atalım ki sprey bilmiyorum ki. Uzak bir yer var mı şöyle? Heh. Bak mesela şurası var. Görüyorsunuz arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok. Bak burası da varmış. Güzel. Abi kaç tane vurduk lan şaka maka. 4x'i göstereyim size şöyle seriden. Niye bilmiyorum. 4x'e şöyle daha iyi atıyorum. Gördüğünüz gibi yani yan dikeyde daha güzel atıyorum 4x'te. Böyle 6x'i göstereyim. 6x'i 3'e çekmenin bir manası yok. O zaman zaten 3x'le attık daha önce sprey. Bu da 6x arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hassasiyetim bu şekilde. Hatta ben size şöyle direkt böyle grafiklerden başlayayım arkadaşlar. Akıcı 60 FPS oynuyorum. Zaten iPad 9. nesil en fazla 60 FPS veriyor. Dengeli de 60 veriyor. HD'de 45 veriyor. HDR'de de 45. Ultra HD zaten yok. Şunu şöyle yapalım. Renkli de 4x kullanmıyorum arkadaşlar. Zaten tablet büyük olduğu için yeterince bence canlı. 4x yapıp da tableti birazcık drop girmesine, kastırmaya hiç gerek yok diye düşünüyorum. O yüzden 2x yeter diye düşünüyorum arkadaşlar. Bunlar zaten herkeste aynıdır. Arkadaşlar bu ayarlara kendiniz bakarak yapabilirsiniz. Eğilme modu falan. Ben de bütün kamera dönüşleri arkadaşlar kapalı. Yani nişan alırken kamera dönüşü yok, işte eğilme moduyla yani eğil dürbünü aç, hepsi, onların hepsi kapalı arkadaşlar. Gelişmiş ayarlarımı da göstereyim size böyle seriden. Gelişmiş ayarlarım da bu şekilde arkadaşlar. Böyle seriden bir böyle videoda vereceğim zaten bu kontrol kodunu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kontrol ayarlarım böyle. Ama bence yani ben şu an şöyle söyleyebilirim. Sağ elimi daha çok kullanıyorum. <laughs> Yani sağ elimi daha çok kullanıyorum derken
Anasının
Evet.
Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sağ tarafta bayağı bir yığılma var. Yani bütün tuşları falan hepsini oraya atadım genelde. Solda bir çanta var, bir de kaldırma var. Ateş sağ sol işte. Bazı arkadaşları görüyorum zıplamayı sola koyuyor, eğilmeyi sağa koyuyor. Ne bileyim ben onu yapamıyorum arkadaşlar. Ben de böyle oyunun verdiği klasik ayarlar vardır bilirsiniz. İşte hepsi peş peşe. Dikeyler üstte hemen. Birinci şahıs üstte, dürbün üstte. Ben yani çok basit bir ayar bu diyebilirim. Herkesin kolayca alışabileceği bir ayar diyebilirim dediğim gibi. Burada seriden hemen bir kontrol kodunu vereyim size. Şuradan. Babacım buradan kontrol kodunu vereyim. Arkadaşlar SS alın ya da yazın, bekleyin böyle. <laughs> Yok siz SS alın arkadaşlar. Kopyalayayım ben seriden. Tamam. Kontrol ayarlarım da bu şekilde arkadaşlar. Hassasiyet ayarlarına gelelim. Hassasiyet ayarları arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle söyleyeyim, ben telefondan tablete geçeli 3 hafta falan oluyor. 3 haftadır bayağı oynadım yani. Bir 70, 80 maç, belki de 90 maç atmışımdır. Yalan olmasın 3 haftada. Benim normalde arkadaşlar 90 ya da 80'di 3. şahıs dürbünsüz. Ama tablete geçtiğim için ekran büyüdü arkadaşlar. Cihaz da büyüdüğü için benim hareketlerim acayip şekilde yavaşladı. Yani siz de telefondan tablete geçerseniz eğer haberiniz olsun, bir tık hassasiyetlerinizi yükseltin. Çünkü gerçekten çok yavaş kalıyorsunuz. Ben mesela teleskopu telefonda kullandığım gibi kullanamadığım için arkadaşlar çok yavaş kalıyordum sağa dönmede, sola dönmede. Ama bu açıyı da arkadaşlar gördüğünüz gibi yükselterek yaptım. Böyle göstereyim. Jiroskop hassasiyetlerini göstereyim. Jiroskop zaten hep genelde 400. Böyle 400'deyiz. Bunun da kodunu paylaşayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İki parmak diyor da bu 4 parmak ya. 4 parmak. Cep telefonu değil, tablet. Şöyle yapayım. Tamam. Zaten toplama falan bunları zaten kendiniz yaparsınız. Bak ben seriden şöyle hemen bir lobiye dön abi. Hemen şöyle seriden bir diyorum. Video çektiğim için. Tamam. Böyle ambarda hassasiyetleri göstereyim. Burada Elodok gibi Uzi alsam mı? Yok yok, bir M4 oynayalım abi. Küfür.
Team match, let's go.
Abi bomba yazımıza yedik.
First point for the red team. Down! Cover me!
Oy lan oğlum nasıl ölmedi bu adam?
Reloading!
Gideriz abi. Adamı yedik.
Clear!
Kardeşim selamünaleyküm. Oğlum bu FAMAS.
Dead!
Harbi FAMAS sıkıntı. Alır mı yakında?
Expired!
Kardeşim FAMAS'la olmuyor işte bu işler.
Dead!
Hayır ölme.
Cover me!
Oraya bomba gelecek mi?
Killing spree for the blue team!
Baba Elodok'a bak, Elodok'a. Sen bir şuradan çık.
Killing spree for the red team! Enemy down!
Baba vuran vurana vuran vurana.
Reloading! No mercy! Cover me!
Gördüğünüz gibi arkadaşlar hassasiyetler mük mük.
Reloading!
<laughs> Mük ne oğlum ya?
I need a weapon.
Abi iki kişimiz soldan çıktı bir ya. Sakin, stres yok. Sakiniz.
Clear!
Sakin.
The red team is in the lead.
Canım azdı be, canım azdı. Bir tık olsaydı dalacaktım da ben. Abi bu ne? P90 falan.
Cover me!
Yani biz ayıp olmasın diye UMP kullanmıyoruz.
Reloading! Cover me! Dead! Enemy down!
Ya hadi be, hadi be.
Killing spree for the red team!
Adam P90'da ya, bu nasıl bir Elodok ya?
Kill!
Oho, başka adam.
Nice shot! Reloading!
Yat aşağı. Kilodok seni.
Kill!
Sen de yat. <laughs> Beni kim kurtardı bilmiyorum. Kendi kendini patlatmış.
Cover me! Dead! Reloading! Killing spree for the blue team!
Yatın lan aşağı.
Cover me! Killed!
Ama artık öleyim. Artık öleyim de yani bizim takım tırt. Kanka ölmeyin, kanka ölmeyin. Ne oldu, ne oldu, ne
Great.
Fire!
You're about to win.
oldu? Ama arkadaş öyle olmuyor bu işler.
The red team doesn't have a lot of time left. Cover me! Killed! Reloading!
<laughs>
Expired! Cover me!
Sakin.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Blue team victory.
Baba oynuyor bu oyunu baba. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Baba. Baba yargı. Arkadaşlar hassasiyetlerim bu şekilde gördüğünüz gibi. Bence harika açıkladığımı düşünüyorum kendimi. Eğer isterseniz, oğlum o sefane. Eğer isterseniz arkadaşlar bu hassasiyetleri kullanabilirsiniz. Size bir tık yavaş gelebilir, hızlı gelebilir. Onlar arkadaşlar kendinize göre ayarlayarak düzeltebilirsiniz. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.